Sağlık Bakanı Ünal Üstel kendisinin yurt dışında olduğu sırada Maliye Bakanı Dursun Oğuz'un önergesiyle Bakanlar Kurulu'nun testlerin ücretli olması yönünde karar ürettiğini ifade ederek testler ücretli olursa insanlar test yapmayacak, daha çok bulaş olacak, ülke kapanacak, böylesi mi daha iyi diye sordu. Maliye Bakanı Dursun Oğuz, söz konusu kararın hükümeti bağladığını, herhangi bir bakanı sorumluluk anlamında bağlamadığını ifade ederek Sağlık Bakanı Ünal Üstel'in her sıkıştığında topu maliyeye attığını, bunu daha önce de yaptığını ancak kendisinin yanıt vermekten kaçındığını söyledi. Pandemi Hastanesi Başhekimi Doktor Erol Uçaner, hükümetin ücretli test kararına tepki göstererek yirmi bir günlük yapılacak kontrollerle şu an elimizde olan iplerin ucu öyle bir kaçacak ki değil bu hastane, memleket kapanacak dedi. Lefkoşa Kuzey Çevre Yolu'nda dün meydana gelen trafik kazasında yaşamını yitiren Karel Taşkentli için bugün Lefkoşa İsmail Safa Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Lefkoşa bölgesinde bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ikamet eden sıfır on sekiz yaş arası kişiler hariç diğer tüm kişileri kapsayacak Ada Pas uygulamasına geçildi.